Sevgili Cumhuriyet Halk Partiler ve basınımızın değerli temsilcileri, hoş geldiniz öncelikle partimize. Bugün Neriman Hanım bizleri ziyarete gelmişlerdir. Kendilerine hoş geldin diyorum. Düşüncelerini almak için sözü kendilerine bırakıyorum.
Evet. Bugün sadece bir nezaket ziyareti amacıyla yola çıktık. Biliyorsunuz seçim takvimi açıklandıktan sonra artık seçimin hangi tarihte yapılacağı kesinleşti ve aday adayı olmak isteyen arkadaşlar da bugün itibariyle müracaatlarına başlayacaklar. Biz de özellikle bu ilk gün Cumhuriyet Halk Partisi'nden, partimizden başlayarak ittifaktaki diğer partileri de ziyaret etmek üzere yola çıktık. Bugünkü amacımız bu. Sadece bir nezaket ziyareti ve inanıyorum ki bugünlerde büyük bir yoğunluk yaşayacağız hep beraber, Allah nasip ederse. Ve yine de inanıyorum ki her zaman içimden geldiği gibi konuşurum. İnanıyorum ki çok başarılı bir sonuç elde edeceğiz. Birlik ve beraberlik içinde hep birlikte bu yarışta mutlaka en ön saflarda olacağımıza inanıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sadece ve sadece amacımız partimizi nezaket ziyaretinde bulunmaktı. Bugünkü programımızda birinci tabii ki önce kendi partimizle başladık ve ittifakın diğer partilerini de ziyaret ederek günümüzü noktalayacağız. Teşekkür ediyorum katılımlarınız için.
Geldikleri için, ziyaretleri için çok teşekkür ediyorum. Bu nazik ziyaretlerinden dolayı adım attığı yolda başarılar diliyorum kendisine. İnşallah her şey güzel olacak diye düşünüyorum.
Hiçbir zaman bir ayrıcalığınız olamaz. Her zaman bu ülke bizim, bu ülkenin kurtulması lazım ki inşallah kurtulacak. Hep beraber bu ülkeyi kurtaracağız.
Tüm partililerimize, Cumhuriyet Halk Partili, İyi Partili partilerimize çok teşekkür ediyorum katılımları için. Aynı zamanda tabii ki basın mensuplarına da ayrıca teşekkür ediyorum bu katılımları için. Söylediğimiz gibi biz artık tek bir amaç için mücadele ediyoruz. Hepimizin ortak amacı bu tek adam sisteminden kurtulup çocuklarımızın, torunlarımızın geleceği için yaşanılır bir ülke Arkamıza bırakmak istiyoruz. Biz birlik ve beraberlik içinde olduktan sonra mutlaka ve mutlaka bu işi başaracağız ve zaten başardık bile arkadaşlar. Ülke adına yola çıktık. Allah nasip ederse inanıyorum. Çok güzel sonuçlar alacağız. Ben de aday adaylığımı Allah nasip ederse gideceğim Ankara'ya çarşamba günü müracaatımı yapacağım. Geldikten sonra da parti binasında tekrar bir basın açıklaması yapacağım. Bu birlikteliğimiz tamamen bir nezaket ziyareti adına bütün bileşen partilerimizi tek tek ziyaret etmek istiyorum. Onlarla yeri geldiği zaman mutlaka birbirimizi arayıp daha neler yapabiliriz den yola çıkarak destek olmalıyız birbirimize ve alacağımız sonuç hepimizin yüzünü güldürmeli diyorum. Çok teşekkür ediyorum bu güzel karşılamanız için. Sağ olun. Hepimize Allah kolaylık versin, yolumuz açık olsun. Başarılar diliyorum.
Bu ülke düzlüğe çıkacak, bu ülke çok büyük mesafeler kat edecek. Eninde sonunda biz bunu başaracağız. Bu ülkede tarım yok oldu, bitti. Bu ülkede sanayi bitti. Bu ülkeyi hep beraber ayağa kalkındıracağız. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın. Kesinlikle biz bunu başaracağız. Buna eminim. Adaylığınız için de size şimdiden tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah.
Malumunuz bir seçim atmosferi ve Sevgi Çemberi, Kadın Gücü Kooperatifi ve Ereğli'nin ürününü Türkiye'ye tanıtan standlar kuran Neriman Hanım, Ereğli milletvekili aday adayı için bizlere ziyaretinde bulundular. Çıkmış olduğu bu yolda kendilerine başarılar dilerim. Bizim her siyasi partiye muhtarlar olarak kapımız açık. Fakat Ereğli'nin hakkı için ikinci sıraya talep ediyoruz. Bütün siyasi partiler için konuşuyorum bunu. Hepinize saygılar sunarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bugün biliyorsunuz bu bir nezaket ziyareti gibi ama bu arada da sizinle görüşmek istediğim, size ulaştırmak istediğim bazı konular olduğu için gelebilen arkadaşlarla, muhtarlarımızla bir arada olursak mutlaka çok daha iyi olacaktır dedik. Zaten biliyorsunuz biz Ekim ayı itibariyle arkadaşlarımızla birlikte Yaklaşık 93 köyün ulaştığımız köy sayısı 47 köye ulaştık. Ayrıca tabii ki beldelere ve Ereğli'nin birçok mahallelerinde de toplantılar yaptık. Biz bugüne kadar yapmış olduğumuz ve bundan önce de yapılan bütün seçimlerde ben köy köy, kapı kapı toplantılar yaptım ve bu toplantılarda birçok kişiymiş yine görüyorum, hiçbiri bana yabancı değil. Bir de kadın bir vekil bugüne kadar bu bölgeden çok yıllar önce çıkmış bir tane ama yok, başka yok. Mutlaka erkeklerle birlikte kadınların da bir arada beraber çalışmasından inanın çok güzel mucizeler yaratılacağından eminim. Ereğli'nin çok ihmal edildiğini, göz ardı edildiğini, haklarını alamadığını görüyorum. Ve hepimiz bunun farkındayız. Dolayısıyla artık bu seçimde inşallah hepimiz hep beraber A partisi, B partisi, C partisi düşünmeden körü körüne gitmeyeceğiz. İktidar da olacağız zaten. İktidar olduktan sonra zaten hele bir de doğru vekilleri gönderirsek, bazı illere bakıyorsunuz vekiller ilçelerini, köylerini pırıl pırıl yapmış. Ama biz maalesef, bizde maalesef, maalesef
Bizde yok Neriman Hanım. Bizde yok. Ereğli'ye yazık oluyor. Yazık oluyor.
işte artık kaderini biz değiştirmek zorundayız. Onun adamı, bunun bilmem, bunlar bitti. İnsanın en yakını dahi olsa eğer bu işi başaramayacaksa kesinlikle göz ardı etmek lazım. O nedenle sizinle hem hoş sohbet, muhabbet yapalım, hem size duygularımı ifade edeyim diye buraya geldim. Katılımlarınız için öncelikle başkanıma ve tüm mahalle ve köyden gelen değerli muhtarlarıma teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ziyareti amacıyla bugünü programladık. Oradan oraya, oradan oraya koşturduk arkadaşlarla. Bir de muhtarlarla da vardı bir toplantımız. O amaçla geldik. Birbirimize başarılar dileyelim. İnşallah sonuçta çok çok iyi olacak. Vatandaşın beklentisi de bu yönde. Zaten birlikteyiz. Hep beraber koşacağız, mücadelemizi vereceğiz. Ve inanıyorum ki çok güzel sonuçlar alarak hep beraber kutlayacağız.
O birleşe birleşe kazanacağız sloganı çok güzel oldu.
Aynen. Aynen.
Memleket için bir araya gelmek güzel. Biz zaten ufak bir yerde yaşıyoruz. Hepimiz birbirimizi tanıyoruz.
Aynen.
Hepimizin birbiriyle bir gönül bağı var. Birlikte bu yola çıkıp başarmak da daha keyifli olacak, daha güzel olacak.
Kesinlikle.
Halkta dediğiniz gibi bir coşku var.
Var.
Yüzlerine bakıldığında bu anlaşılıyor. O umutsuzluktan ve karamsarlıktan kurtuldular. İnşallah çok güzel olacak.
İnşallah. İnşallah güzel olacağından eminiz artık.